Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan şeyimizi seçelim arkadaşlar. İlk önce karakterimizi seçelim. Ben şu olayım arkadaşlar, normali. Bakalım arkadaşlar. Ben şunu seçerim arkadaşlar. Genellikle bunu seviyorum. Ya da şunu seviyorum arkadaşlar. Biz buna oy verdik. Önümüzden de bir gitmiyor. Nedense. Ama ben yine de görebiliyorum önümü arkadaşlar. Arkadaşlar çift zıp, çift zıplamalı bir oyun. Roblox'ta oynuyoruz tabi arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu şeylere değmemeye çalışacağız. Bunları değersek ölüyoruz arkadaşlar. Az önce ben düştüm. Arkadaşlar ben yere düştüm. Hemen öldük ya. Bakalım bu ne? Spider-Man kostüm diyor. Robux'lu olabilir arkadaşlar. Bakalım Robux'lu mu? Evet arkadaşlar. beş Robux'luymuş. İkili zıplama. Bazen ikili zıplamayı kendiliğinden yapıyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum. İzleme var mı? Bakayım bu mu? Ha arkadaşlar izleme, bakalım bir izlemeye. Sadece bir kişi kalmış arkadaşlar. O da öldü. Ve kazandık arkadaşlar. Ay kaybettik arkadaşlar. Hiç hiç kimse kazanamadım. Abi ondan vazgeçtim. Şuna geçtik arkadaşlar. Şuna geçelim. Tabii inşallah o seçilirse. Arkadaşlar en yukarıdaki seçiliyor ya. En yukarıdakine gideceğiz. Ama bunu da en arkada olurdu arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar ben bunun bütün bölümlerini biliyorum. Sadece onların geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Yeşil. Yeşil olan bir kısım arkadaşlar. Zıplıyoruz şöyle. Bakalım şurası yeşil arkadaşlar. Bakalım hangisi yeşil şimdi? Ön. Burası değil arkadaşlar. Şimdi şurası. Hı, arkadaşlar burası. Bakalım başka burası. Şurası arkadaşlar. Ve bitiş. Bakalım bitiş. Bittik arkadaşlar. Bitirdim. Bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu parkuru yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Başarabilirsem.
Şuradan bir deneyelim tekrar. Ya burada ikili zıplamayı yapmasını istemiyorum bazen. Bakalım bu defa şunu seçeceğim arkadaşlar. Bunu çok seçenler oldu. Şu, şu seçiliyor arkadaşlar. Ben de onu seçeceğim o zaman. Bu hiç seçil değil. Arkadaşlar ben en çok bunu seviyorum. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu şeylere değebiliyoruz. Ama bunları em, bizi arkaya sürüklüyorlar. Biz onlara çarpmamaya çalışacağız. Çarpsak bir şey olmuyor. Şuraya da. Arkadaşlar şuradan ben şöyle zıplayacağım. Zıplayacağım. Buradan merdivenden çıkacağız arkadaşlar. Çünkü hiçbir yerinde çıkış yok. Arkadaşlar şurada şey var. Lazer var. Oraya değersek ölüyoruz. Onun üstüne çıkmayın yani. Bakalım şuraya da geçelim. Sonra şuraya da geçelim. Sonra zıpla zıpla zıpla. Gel kaç kaç. Öne düşüyordum neredeyse. Arkadaşlar kazandık. Şimdi şunu seçeceğim arkadaşlar ben. Arkadaşlar şu buzlu kaydırıyor. Çok kaydırıyor. Arkadaşlar gidiyoruz tekrardan. Arkadaşlar bu bölüm çok çok şey. Öleceğim. Arkadaşlar çok zor. Hayır ben düştüm arkadaşlar. Bir tane düştük. Bir kere düştük. Bir daha düşmeyelim. Düştüm. Arkadaşlar şöyle oynayacağım bunu. Hayır yavaşlatan zemin. Yavaşlatan zemin. Yavaşlatan zemin. Allah. Zıplamayın. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çift zıplamayı kullansaydım ya. Öldüm. Arkadaşlar bu arada çift zıplama iki kez tıkladığınızda zıplamaya oluyor. Ama yine bu geldi. Kapatma yok mu ya? Harita seçmek istemesem nasıl olur? Şunu seçeceğim. O zaman ben de arkadaşlar kesinlikle benimki seçilmeyecek arkadaşlar. Çünkü abi iki, benimki seçilebilir arkadaşlar. Yok. Benimki seçilmedi arkadaşlar. Şuraya gidelim. Yani niye ki zıplamaya alıyor? Hı. Şimdi tekrar buraya geldik arkadaşlar tekrardan. Benim birazcık geri attı ama.
Çarpacağım. Çarpsak da olur yani. En sondan oynamak tehlikeli ama arkadaşlar. En önden de oynamak da tehlikeli. Ortadan oynamak gerekiyor bence. Ben bunun üstüne zıplayacağım. Hep yine. Bu aşağı düştü arkadaşlar. Arkadaşlar çıkamıyormuş. Birazcık geri gideyim. Ve hayır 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 hayır. Hah. Arkadaşlar bu arada bayağı bir geri gittim herhalde. Yok, çok geriye gitmedim. Ama çok da ileri de gitmeyin bence. Kıt kıt. Niye ben geri gidiyorsam? Hah. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Şunu seçeceğim ben bu defa arkadaşlar. Hep onunla oynadık. Bütün haritaları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Tabi bilenler de vardır. Se- seçebilirse hadi üç saniye. Ha yedi tane seçtiler arkadaşlar. yedi yedi tane yaptılar benim istediğimden. Ha tamam, başlıyoruz. Allah, düşüyordum. Suya düşüyordum arkadaşlar. Suya düşünce ölüyoruz. Hah. Buraya böyle gidiyoruz. Düştüm. Ya geri, önünde bir sürü kişi var. Kazanmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada süre yok bu oyunda. Ben şöyle. Arkadaşlar şu araya düşerseniz ölüyorsunuz. Şuradan hızlandırmalar. Hızlandırmalar, zıplamalar. Üste geçmeler. Üste geçtik. Çok kolay arkadaşlar. Şu an şu anki kısım çok kolay arkadaşlar. Şurası. Hadi. Hadi. Geçemedik ya. Ya ne oluyor? Hadi. Geçtik. Arkadaşlar geçtik. Şimdi daha olanlar bitecek arkadaşlar. Kesinlikle bitecekler. Yani şu da çift zıplamayı yapmasa arkadaşlar aslında. Şurada ağaca çıkacağız arkadaşlar. Ağaca çıkalım. Bu defa arkadaşlar şu haritayı göstereyim size. Lav haritasını. Çok zor bir harita. Hatta şu haritayı seçelim arkadaşlar. Bu çok seçilmiş. yedi tane seçildi olan arkadaşlar. Oyunda yediden fazla kişi var. Demek ki.
Hı. Girdik arkadaşlar. İlk başta düşme mi olur ya? Şöyle oynayalım. Çünkü şu lazer de gelecek ya arkadaşlar. Hem şu şeyler var hem de lazerler gel. Arkadaşlar. Lazer. Ben ölmüş müyüm? Ölmemişim. Zıpla. Arkadaşlar öldüm. Aa, düşmüşüm. Ya bir de yere düşmeyeyim ya. Demek ki arkadaşlar o kişi reset karakter çekmiş oyunda. Ben şuradaki parkur yapayım o zaman. Ya niye yaptı? Ha, zıplaya basılı tutunca olmuyormuş. Oluyormuş. Yap. Yap. Bir kere zıpla. Hah. Şimdi de tam oldu. Bakalım şunu seçelim. Arkadaşlar şunu seçtik. Seçelim. Ama hiç seçmiyorlar ki arkadaşlar. Bizim dediğimiz, benim dediğimi hiç seçmiyorlar arkadaşlar. Seçseler size göstereceğim. Ama olan haritaları da gösteririz arkadaşlar size. Şu an benim seçti. Arkadaşlar şimdi oldu. Benim dediğimi bayağı birisi seçti. Başlıyoruz. Hadi. Dön gitmemiz lazımmış. Yürümemiz lazımmış. Hı. Arkadaşlar çok hızlı geçtim şu ana kadar. Şurada bekleyelim. Hadi. Ben kazandım herhalde ilk defa. Şimdi arkadaşlar şurayı yapabiliriz. Ya. Arkadaşlar birisi de burada. Ya ben niye iki kez zıplıyorum ya? Şimdi bu seçme kaldı. Ben bununla yapacağım. O şey varken yapacağım arkadaşlar. Çok zor ya. Parkur bir kere çok zor arkadaşlar. Hem öyle çift zıplama olması kolay olabilir.
Bakayım haritaya arkadaşlar. Arkadaşlar harita eğlenceli bir şeye benziyor. Bundan zıplamadan geçtik. Çok kolaydı. Hiçbirisini zıplamadan geçtim arkadaşlar şu ana kadar. Hep yürüdüm arkadaşlar. Hiç durmadım. Ben zıplamadan geçiyorum arkadaşlar şu an. Hepsinde hiç durmadan ve hep zıplayarak geçtim. Hiç çarpmadı arkadaşlar şu ana kadar bana. Çarptı bir tane sadece. Şimdi buna çarpsak çok bir şey olur ama. Buna mecbur zıplayacağız. Zıpla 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 zıpla. Çok zor. Bunun için üstünde durmak çok zor. Çok yavaş gidiyor. Ya niye kapandı? Benim atladığımız kap benim atladığım kapandı arkadaşlar ya. Hadi ya. Tam açılırken yapmam lazım. Birisi bitirmiş. Seçmeyeceğim arkadaşlar ya. Şu böyle şunu seçeceğim sadece. Ve oynamaya başlayacağım. Dur ben şöyle zıplama alıştırmaları yapayım ya. Peki şu binaya çıkma var mı ya? O binanın tepesine çıkmamız lazım ki orada bir şey var. Ha arkadaşlar love. Love rush. Zor kısım. Love. <gasps> Öldüm. Yani yandım. Yandım. Kalkamıyor da. Kalkmıyor da. Arkadaşlar karakter kalkmıyor. Ha, yardım etme mi var ki? Bu ne ya? Oradan geçmeyecektim işte ya. Şuradan zıplayacaktım. Arkadaşlar abone abone ol. Arkadaşlar herkes abone olsun ve like atsın videoya. Görüşürüz. Bay bay.